Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Bugün diğer videolarımdan farklı olarak fikir beyan etmeyeceğim. Bugün yaptığım bazı hatalardan ve disiplinsizliğimden ötürü son zamanlarda yaşadığım zaman probleminden, zaman problemi yaşıyorum son zamanlarda disiplinsizliğimden ötürü. Onunla alakalı bir video çekeceğim aslında. Arkadaşlar, bir disiplin kampı başlatıyorum. Eğer katılmak istiyorsanız yorumlara disiplin kampına katılmak istiyorsanız katılıyorum yazın. Bu kampta arkadaşlar zaten Ramazan'a gireceğiz. Bir ay boyunca disiplinli bir şekilde öğrenciysek derslerimize çalışacağız. Sporumuzu yapacağız ve ibadet edeceğiz. Bu şekilde yaşayacağız. Öğrenci değilsek, bir işte çalışıyorsak bile işimizde en iyisi, en profesyoneli olmaya çalışacağız. Bu kampın amacı bu olacak. Bu çok kısa bir video olacak aslında. Kampımıza başlıyoruz ve bu kamp içerisinde ayda bir ya da iki, e, iki haftada, ayda bir diyorum. Haftada bir ya da iki haftada bir video gelecek. İngilizce kursuna başlayacağım. İngilizce kursuna başlayacağım için bazen videolar gelemeyebilir. Ama yani en kötü iki haftada bir video atacağım Allah'ın izniyle. Bu disiplin kampında kendimi biraz daha iyi yerlere çekmeye çalışacağım. Hem akademik anlamda, hem kariyer anlamında, hem daha farklı anlamlarda biraz daha iyi yerlere gelmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. Planım bu yönde. Allah'ın izniyle iyi yerlere geleceğiz. Ve daha farklı işler de e, yapacağız aynı zamanda. Sadece şey değil. Kendimizi bir alanda geliştirmeye çalışacağım. Özellikle spor alanında kendimi daha iyi, daha üst segmentlere çıkarmaya çalışacağım. E, bu bir disiplin kampı duyurusu videosudur. Disiplin kampına katılmak istiyorsanız yorumlara katılıyorum mu? Yorumlara katılıyorum'a tıklayın <laughs> diyecektim az daha ama anket zannettim ama yani anket diye düşündüm. Anket yapmayacağım. Yorumlara katılıyorum yazın. Abone olup videolarımı, bu videoyu beğenin. Artık disiplin kampına katılmış olacaksınız Allah'ın izniyle. Ee, Disiplin kampına katılınca da Allah'ın izniyle çok daha iyi yerlere gelmek için mücadele edeceğiz. Çok daha iyisini başarmak için mücadele edeceğiz. Bu mücadelemiz sonuç verir vermez. Orası Allah'ın bileceği iş. Başlamak bizden, gerçek tevekkül etmek bizden, sonuç takdir Allah'tandır deyip yola çıkacağız. O zaman hepimize kolay gelsin şimdiden. Disiplin kampımız başlasın. Allah'ın izniyle haftada bir video planlıyorum bu disiplin kampında. Çok yoğun olmazsa, ki yoğun bir programa giriyorum. İngilizce kursu, üniversite, ondan sonra spor. Bu yoğunlukta yine Allah'ın izniyle video atmaya çalışacağım. Başarılı olurum Allah'ın izniyle. Hadi bakalım, görelim bakalım. otuz günlük değişim kampı gibi bir şey olacak. Mental anlamda, fiziksel anlamda. Hadi başlayalım.